Efe. Bu süt niye bitmedi hala?
Efendim. İçmek istemiyorum.
Otur bakayım oraya. Otur kaydırağına. Anneciğim kaydırağına otur. Al bakalım sütünü.
Kaydırakta süt içmeye bayılmam.
Kaydırakta süt içmeyi normalde kimse bayılmaz ama o sütün bitmesi lazım. Bitir bakalım annem, sütünü içmezsen güçlenemezsin. Şimdi Emir'e bakıyorum. Arkamı döndüğümde o süt bitmiş oluyor. Emir sen ne yapıyorsun burada anneciğim? Emir ne yapıyorsun burada annem? Niye abinin arabalarını hep dağıtıyorsun bakayım?
Aşağılara da attı.
Bak bak nasıl dağıtıyor hepsini. Emir yapma yaramazlık.
Koltukların
Sen sütünü bitirdin mi? Bakayım. Çok az kalmış hadi. 3, 2, 1. Bakalım. Efe bitirdi mi sütü bakalım bakalım bakalım. Ve işte bu kadar. Efe sütünü bitirdi. Allah düştü Efe. Ben şu kahvaltı tabağını götürüp geliyorum hemen.
Bitti, bitti, bitti.
Anneciğim bekle, arabaları kaydırma oyunu oynayalım tamam mı? Bekle.
Tamam, bu çok iyi bir fikir. En sevdiğim oyun.
Tamam. Bekle hemen geliyorum. Şu tabağı götürelim. Şu tabağı koyalım şuraya. Tamam şimdi oyun vakti. Geliyorum. Evet. Ah, Efe orada ne işin var?
Anne, bir tane araba vardı Lamborghini. Kaydıraktan bir uçtu. O odadan çıktı araba direkt. Sonra da kırıldı direkt zaten.
Anneciğim dikkat et. Bak şimdi bu oyunu böyle değişik bir oyun haline getirelim. Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Herkes 10 tane araba seçecek. Sen de ben de.
Ben bir tane
10 tane arabanın sonucunda kaydırağı çevireceğiz. En hızlı kiminki daha çok giderse o dondurmayı kapacak.
Tamam.
Tamam mı?
Ama bir tane arabam yok benim seçtiğim.
Seç bakalım. Şimdi ilk sıra sende. Seç bakalım.
İşte.
2. Evet.
Ya da dur bunu bırakacağım.
Hızlı ben de seçiyorum. Ben pembeleri seçerim. 1, 2, 3. Emir de seçsin benim yerime bir tane. 4. Hadi bir tane daha seç anneciğim. Ver bakalım anneye.
Bana sor.
Emir. <laughs> Emir bir tane araba ver annem. Abi seçtin mi 5 tane?
Bak kaç aynı arabalardan seçtim hep.
Bakayım. Tamam sen 5 tane seçmişsin. Ben de bir tane daha seçeyim.
Bir şey değil mi?
Bakalım. Bu da 5.
Aa, 5 tane seçtim.
Tamam ben de 5 seçtim. Sen de. Başlıyoruz oyuna. Hadi bakalım. Arabalarını geldi. 1, 2. Buna Emir seçti. 3. Şans getirir belki. 4, 5. Sen de dizdin mi?
Bunların hepsi bak.
Şimdi kaydırağı çeviriyoruz. Çevir bakalım kaydırağı.
Bunlar en hızlı arabalar birlikte. Ben yeneceğim seni.
Evet. Kaydırağı da çevirdik mi?
Ama bu haksızlık, orada bir araba var.
Çevirdik. Çek onu hemen.
Çek oradan. Dur yardım edeyim. Sıkışmış mı? Tamam, şimdi kaydırıyorsun. Sırayla sen kaydırıyorsun, ben derecelendiriyorum, tamam mı? Efe bu taraftan kaydıralım, daha iyi görünür. O taraftan çok uzağa gider. Dur bekle. Ben şu kaydırağı çevireyim. Efe şimdi kaydırağı çevirdik. Başındasın. Önce dekle. Bu seninki.
Ha, Lamborghini.
Benimki de bu. Al bakalım, sen sırayla kaydıracaksın ama eşit davranacaksın, tamam mı?
Dur bir dakika.
Şimdi 1, 2, 3 kaydır. Bak hangisi önde? Bu benimki, bu seninki. 1-0.
Ama bu haksızlık çünkü aynı anda.
Bu 1-0. Başla, devamını devam ediyoruz. Çık bakalım oradan <laughs> çık.
Aynı araba.
Ben bunu seçtim. Sen hangisini seçtin? Benimki biraz Spider-Man'e benziyor ha. Benimki bu, seninki o.
Bu da aynı arabadan da başka var.
Kaydır bakalım. Efe seninki orada kaldı, benimki burada.
Oo. Ama en başta ben öne geçtim.
Anneciğim en başta değil. Sonuç olarak sonunda. 2-0. Benimki burada. Yeniyi seçeyim. Emir'in şansına seçtim. Ben bunu seçtim. Sen de onu mu? Hadi yarıştır bakalım.
Yine aynı araba ha.
Hadi bakalım.
Ben hep aynı araba seçiyorum.
Evet. Evet başla. Gördüğün gibi benimki önde, seninki arkada. 3-0.
Ama niye böyle bir şey oluyor ya?
Al bakalım arabanı. Aynı arabaları deneme bence. Ben arabamı alayım. 3 oldum.
Ama ben hep aynı.
Sen hangisini seçeceksin şimdi? Kırmızıyı. Belki şans getirir. Ben de beyazı seçtim. 3-0'ız.
O beyaz hiç gitmiyor ama neyse.
Bakalım kimi yenecek göreceğiz. Evet kaydır. Ve gördüğün gibi benimki burada.
Ya böyle haksızlık olmaz.
Seninki burada. 4-0. Şimdi dondurma benim hakkım olacak sanırım. <laughs> Son arabadayız. Benim son bu arabam. Senin?
Bunu kazanan o dondurmayı alır.
Öyle mi diyorsun? Tamam hadi ben ona da varım. Al bakalım.
O mor arabayı.
Kaydır bakalım, hile yok. Kiminki?
Benimki.
Ya olmaz ama ya bana ne?
Niye biliyor musun? Çünkü ben daha önde attım. Yok bir.
Ya.
Yani senin arabanın önünde attım ben.
Ama o mızıkçılık, hayır. Baştan o zaman. Baştan alıyorsun arabaları, al. Mızıkçılık yapmak yok. Hadi son şansın. Bir daha mızıkçılık yap. Benimki de burada. Seninki de burada. Efe. İyi misin Efe? Anneciğim tamam, ilk dondurma benim. Dur gidip seçeyim bir güzel bir dondurmamı.
Ben dedim.
Tamam. Ay Efe dikkat et. Efe. Ben gidiyorum dondurmamı seçmeye. Sen burada kal böyle. <laughs> Gideyim de dondurmamı seçeyim. Ne? Tamam, benim yerime sen seç. Dondurmalarımız. Tut bakalım. Bu bir, bu iki. Bu üç.
Bu 4.
Tamam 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 daha yeter tamam.
Bakayım ya. Bu 5. Seçemedim daha.
Ben seçeceğim.
Efe. Bu 6.
Tamam ya tamam.
Efe seni dondurmaya boğuyorum. Bu 7.
Ya ellerim dondu.
Ay koş hemen koy koy koş kenara koy.
Ben seçeceğim.
Bakayım hangisini seçsem. Ama ben yiyeceğim Efe, sen seçemezsin.
Hayır hayır ben seçmek istiyorum lütfen.
Hay. Tamam peki hadi benim yerime sen seç. Hangi?
Lütfen senin için pembeyi seçtim.
Ama biliyor musun ne göstereceğim sana? Burada çilekli var.
Tamam o zaman sen de bunu al.
Ben bunu yiyeceğim.
Ama bunları yiyemem.
Sen kazanırsan sen bunlardan yiyeceksin. Hayır. O zaman ben bunların ikisini yiyeceğim.
Tamam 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 tamam.
Sen mi yiyecektin bunları?
İki tane de yemeyeceksin.
Bir dahaki yarışmayı sen kazanırsan bunlar senin olur. Ben şimdilik bunu istiyorum sadece, tamam mı? Hadi koş bakalım diğer oyun için. Emir, aa Emir ne yaptın ama? O baloncuk makinesinin suyuydu annem ya. Hayır Emir. Hayır. Yapma anneciğim öyle, bak abi sana baloncuk yapacak. Hadi abisi yap biraz ona baloncuk. Aa. Wow, çok güzel kocaman bir baloncuk. Ne oldu? <laughs> Onun içindeki baloncuk suyu mu annem?
Diyor.
Hani? Aa, oo, inanamıyorum, bir sürü baloncuklar oldu.
Bak bak izle.
Emir. Evet. Efe, ben sana ne diyeyim? Bir daha yap bakayım annem. Bakalım Emir heyecanlanacak mı? Bak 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 nasıl heyecanlanıyor Efe.
Titriyor mu bebek?
Anneciğim ilk defa gördü o, senin gibi değil ki, buna çok şaşırdı. Oraya suya mı batırıyorsun öyle?
Şimdi kocaman.
Bakayım. Ne kadar büyük olacak çok merak ediyorum. Efe inanmıyorum, kocaman yaptın. Abi bitmiyor hiç. Efe ben sana ne diyeceğim biliyor musun? Ben sana bir şey söz vermiştim.
Ne?
Aldım onu biliyor musun? Arkamda saklı. Bak sesi bu.
Yoksa şeker kutusu mu?
Ne? Evet anneciğim aldım. <laughs> Efe? Efe. Abiye şeker kutusu aldım, bayıldı.
Ya!
Aç.
Bana! Çabuk ver!
Açalım mı?
Of, harika bir şey.
Hadi açalım anneciğim, hadi açalım. Çok merak ediyorum ben de. Ben gördüm de aldım sana.
Artık bu benim bebeğim.
Emir dur anneciğim.
Bunu hep satacağım bunu. Bu benim bebeğim artık.
<laughs> Anneciğim.
Bu nasıl satayım?
Hadi bakalım. Ama ben göremiyorum.
Aha! Ah.
Aa, kırılmış. Ama oradan bir şey olmaz anne. Bak şöyle koyalım. Sen şu balon makineni al kaldır bir önce bakalım. Koy kenara.
Ama bunu ben geri gitmesini istiyorum.
Tamam, balon makineni koy kenara, yapacağız onu da. Bir tane çıktı, onu bir alalım. Tamam.
Aa bence ne yapalım biliyor musun?
Emir'e vermeyelim sakın.
Bu da veririm. Bir de o da yesin.
<gasps> Hayır annem, o onunla boğulur. Anneciğim bebekler o kadar küçük şeker yiyemez.
Bir de yiyebilir, ben yiyeyim.
Hayır annem, zehirli olur mu? Bak şimdi. Şimdi bakalım tutarsa. Aa, tuttu. Gördün mü?
Aa sana vereceğim onu.
Tamam, bana ver.
Ona!
Oo, şansıma hep pembe çıktı, hem de iki tane. Sen kendin için yap bakalım.
O senin. Ama bu var.
Bir tamam, onu da bana ver. O da benim olsun. Bas bakalım. Bas bas bas. Öyle değil annem, öne doğru.
Aa dur bakayım şuradan ne?
Anneciğim öyle olmuyor. Bastıracaksın. Aynı çıkarsa verecek sana. Bak aynı çıkmadı, vermedi.
Aynı çıktı.
Aynı mı çıktı?
Pembe çıktı.
Tamam. Ver bakalım onu da.
Aa yok, kırmızı çıktı.
Oo, 3 4 tane mi oldu? Hadi bir kere daha dene bakalım.
Çıkmadı.
Çıktı. Ay, çıktı aslında 3 tane aynı. Niye vermedi? Bozuk mu bu makina?
Yine çıkmadı.
Gene çıkmadı.
Yine çıkmadı.
Çıktı.
Çıktı.
Çıktı çıktı çıktı. Ne renk çıktı?
Beyaz.
O da benim olsun mu?
Ama hepsini bitirmeyelim. Akşam herkese dağıtacağım.
Tamam o zaman. Peki annem. Sen al onu odana götür.
Kaç tane gitti?
4 tane. Yok 5. 5 tane. Sen onu al.
Seni gıdıklayacağım şimdi.
<laughs> Hayır.
Gel buraya.
Sen hadi al oyuncak makineni götür odana.
Tamam.
Hadi götür, Emir görmesin sakladığın yeri. Git git git. Kaç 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 kaç. Kaç, geliyor geliyor, kaç. Efe neredesin? Efe anneciğim telefonum nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Efe en son sen aldın oyun oynamak için.
Bilmiyorum ki.
Emir sen mi aldın?
Bilmiyorum. Emir saklamış olabilir.
Emir dedim, sen mi aldın?
Ben belki Roblox'ta oynuyordum. Sonra işim bitince telefonu oraya koydum.
Efe her şeyi her yere koyuyorsun. Etrafta senin oyuncaklarını toplamaktan sıkıldım anneciğim. Böyle düzenli bir çocuk olamazsın. Nerede acaba ya? Of Efe. Şimdi nereden bulacağım? Her yere koymuş olabilirsin. Emir geçen gün nerelerden ne çıkardı? Bak burada bir sürü oyuncak. Bunların burada ne işi var? Nerede acaba? Nerede? Bakayım burada. Burada yok. Yok, yok, yok. Yok, yok. Hiçbir yerde yok.
Ayakkabılıktan bile çıkabilir. Bak Efe bu ne ya? Ayakkabılıkta bunların bilmece kartlarının ne işi var oğlum? Sen mi koydun Emir bunu? Efe ayakkabılıktan çıktı bu, biliyor musun? Gülme anneciğim. Ne işi var bunun burada?
Ben koymadım.
Kim koydu? Of Efe. Şu şurada dursun, toplarız odanı. Nerede acaba, mutfakta mı? Mutfakta. Bak havuz burada. Bak oyuncak ayıcık burada. Ah Efe ah. Emir abiyle işbirliği yapıp siz mi koydunuz bunları? Bana bak çabuk. Sen mi koydun bunu buraya? Bu da dursun yatakta. Yatak odasında olabilir mi? Yatak odası. Ya Necati'nin. Efe buraya gel. Çabuk. Anneciğim. Necati'nin benim aynamda ne işi var Efe?
Bilmiyorum.
Efe hepsine bilmiyorum diyorsun.
Ben koymadım ki.
Nerede? Efe nerf silahım burada ya. Efe çok dağınıksın anneciğim. Çok dağınıksın.
Ben koymuyorum.
Of sizden çok yoruldum ama çocuk bu kadar dağınık olmamalı. Sen neye alkışlıyorsun, abini mi?
Evet. Beraber işbirliği yaptık.
Bak sen şu işe, haylazlar bunlar, haylaz. Haylaz banyoda bile çıkabilir. Banyoya bakayım bir de. Bak alkışlıyorlar bir de. Siz yaramazlıklarınızı mı alkışlıyorsunuz yoksa? <gasps> Neyse ben de birazdan dondurma yerim de artık kendi başıma yerim, size vermem. Bu kadar yaramaz çocuklara kim ne var? Efe. Oğlum tabletin ne işi var Efe? Efe banyoda tabletin ne işi var annem? Al bakalım bunu. Efe odanı pırıl pırıl istiyorum. Bunu alır mısın? Kaçmak yok Efe. Al bakalım. Efe. <gasps> Bak odan da çok dağınık. Çabuk odanı sadece sana bir dakika veriyorum. Kapıyı kapatıyorum. Bir dakika sonra odaya girdiğimde her yer pırıl pırıl olacak. Bu dağınıkların hiçbirini istemiyorum. Anlaştık mı?
Bir oluyor ben topluyorum ya. Şu süpürge de kurtulamaz. İçeriden de çıkartmış tableti.
Sessiz ol anne, burayı girdin görmesin. Atma da yeter yeni topladım.
Bakalım ne yaptı? Bak araba hala her yerden oyuncak çıkıyor. Efe hazır mısın? Topladın mı? <gasps> Bu minik farenin burada ne işi var? Efe bak hala dağıtıyor odana. Efe bak ama yine de çok düzenli yapmamışsın. Annem düzenli olmak çok güzel bir şeydir.
Ben yaptım, hepsini yerli yerine koydum.
Bu arabanın ne işi var o zaman? Hadi bakalım. Aa, maskelerim mi burada?
Evet.
Buraya mı astın bunları Batman? Aa, Ben 10 de var.
Batman yok.
Batman var mıydı? Kral Şakir.
Vardı Batman.
Şunu asalım buraya. Ona da bakarız. Efe bir daha annem dağınık olma, tamam mı bu kadar? Bak hatta Teddy'yi de şöyle koyalım.
Aslında buradan.
Emir mi dağıtıyor odanı? Biraz büyüsün abisi, o da akıllı olacak. Bir daha da sakın dağıtma Emir. Anneciğim taksana bakayım şu maskelerini, çok merak ettim. Nasıl duruyor? Hangisini en çok seviyorsun? Hangisi? Spider mı? Çıkarayım mı yardım? Bakayım. Benten bu. Çok güzelmiş ya. Resmen Benten var üstünde. Gerçekten. Beğendim. Kim aldı sana bunları?
Anneanne.
Anneannen aldı. Çok beğendim anneciğim. Koş git bak sen de. Sen de akıllı dur, tamam mı minik? Hadi bakalım.